İkinci sorumuza baktığımızda diyor ki aşağıda bir atom modeline ait görsel verilmiştir. Bu atom modeliyle ilgili yukarıdakilerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Evet, bu atom modelimize baktığımızda ortada pozitif yüklü tanecikler var. Şuralarda ise elektronlar var, eksi yüklü. Bakın burada elektronlar burada ya da burada ya da burada bulunabiliyor diyor. Bu Rutherford atom modelidir. Yani güneş sistemine de benzetilir. Onun için birinci yargımız doğrudur. İkinci yargımıza baktığımızda atomdaki pozitif yükler çok küçük bir hacimde toplanmıştır İfadesi de yine doğrudur. Çünkü Rutherford atom modeline göre çekirdek kısmı çok küçük, çekirdeğin kısmında çok büyük boşluklar var ve elektronlar burada, evet şu şekilde diyelim, geziyorlar, dolaşıyorlar. Üçüncüsüne baktığımızda elektronlar çekirdek etrafında belirli dairesel yörüngelerde bulunurlar demiş. Bu ifade yanlıştır. Çünkü bu ifade Bohr atom modeline aittir. Rutherford atom modelinde yörünge kavramı yoktur arkadaşlar. O zaman bu durumda cevap B şıkkı, yani 1 ve 2 olacaktır. Üçüncü sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıda verilenlerden hangileri Dalton atom modeliyle ilgilidir diye sorulmuş. Dalton atom modeli nedir? Atomu şöyle içi dolu küreciklere benzetiyor. Ve maddenin en küçük yapı taşı atomdur diyor. Yani temel maddeler bunlardır. Yargılarımıza bakarsak diyor ki maddeler atom adı verilen çok küçük parçacıklardan oluşur. Bu doğrudur. Yine atomlar bölünemez, parçalanamaz, içi dolu kürelerdir ifadesi Dalton atom modeline aittir. Üçüncü ifademize baktığımızda atomların merkezinde pozitif yüklü tanecikler içeren çekirdek bulunur demiş. Bu yanlıştır çünkü bu Rutherford atom modeliyle hayatımıza giren bir kavramdır. Dalton atom modelinde yani artı yük, eksi yük, proton, elektron ya da çekirdekle ilgili herhangi bir ifade yoktur. Bu durumda cevap B şıkkı, yani 1 ve 2'dir. Dördüncü sorumuza baktığımızda diyor ki aşağıda elektron geçişleriyle ilgili görseller verilmiştir. Buna göre elektron geçişlerinin hangilerinde madde enerji absorplar, yani enerji alır diyor arkadaşlar. Absorbe etmek, almak ya da emmek anlamında kullanılır. Şimdi enerji alması için düşük enerji seviyesinden yüksek enerji seviyesine geçmesi lazım. Evet bakın burada düşük enerji seviyesinden, çünkü çekirdekten uzaklaştıkça yörüngelerin enerji seviyesi artar. Düşükten yükseğe geçmiş, enerji alması gerekir. Burada ise yüksekten düşüğe doğru gelmiş. Burada enerji verir. Bunu ışın olarak üzerinden atıyor. Burada yine düşükten yükseğe doğru gitmiş. O zaman burada da enerji alır. O zaman bu durumda cevap C şıkkı, yani 1 ve 3 olacaktır.
Beşinci sorumuza baktığımızda diyor ki Rutherford'un yaptığı deneyler sonucunda elde ettiği atom modeliyle birlikte gelişmelerden hangileri gerçekleşmiştir denilmiş. Şimdi Rutherford'un yaptığı deney alfa saçılması deneyi ya da altın levha deneyi olarak bildiğimiz deneydir. Altın bir levhanın üzerine alfa ışınını gönderiyor ve bu ışınların birçoğunun karşıya herhangi bir sapmaya uğramadan geçtiğini görüyor. Bazı ışınların ise saptığını, bazı ışınların geri geldiğini ama çok az ışınların bu şekilde yön değiştirdiğini görmüş ve ne demiş? Atomun büyük bir kısmı boşluktur. Çok küçük bir bölgesinde ise çekirdek vardır denilmiştir. O zaman birinci yargımızda diyor ki Thomson atom modelindeki bazı görüşler çürütülmüştür. Doğrudur. Çünkü Thomson atom modeli üzümlü kek modeli olarak bildiğimiz artılar ve eksiler birbiri içerisinde böyle homojen olarak dağılmıştır ifadesi kullanıyor. Ama Rutherford atom modeline ortada çekirdek var, artılar onun içerisinde, etrafında ise elektronlar bulunuyor ve bunların arasında boşluk var. Çekirdeğin varlığı belirlenmiştir. Doğrudur. Elektronlar çekirdek etrafında hareket ettiği belirlenmiştir. Bu da doğrudur. Çekirdeğin etrafında elektronlar geziyor. O zaman bu durumda cevap E şıkkı, yani hepsidir. Altıncı sorumuza baktığımızda diyor ki Rutherford'un alfa ışınlarıyla yaptığı deneyler sonucunda atomla ilgili yargılanan hangilerine ulaşılmıştır diye sorulmuştur. Rutherford'un yaptığı altın levha ya da alfa ışınları deneyi nedir? Şöyle altın bir tabakanın üzerine alfa ışınlarını gönderiyor. Bu ışınların birçoğunun karşıya herhangi bir sapmaya uğramadan geçtiğini görüyor. Çok az bir kısmının ise yön değiştirdiğini ya da aynı yöne geri geldiğini görüyor. Ve bu şekilde ne diyor? Atomun ortasında çekirdek var. Geri kalan büyük bir kısmı boşluktur ve bu boşluklarda elektronlar bulunur diyor. Yani bu durumda birinci yargımıza baktığımızda büyük bir hacmini boşluklar oluşturur ifadesi doğrudur. İkinci yargımıza baktığımızda nötronların yükü sıfırdır diyor. Rutherford atom modelinde nötron kavramı yoktur. Nötronun varlığı bulunmamıştır. Ama şöyle bir ifade kullanıyor. Atomun kütlesi protonun yaklaşık 2 katı olduğu için atomun içerisinde nötr tanecikler bulunur gibi bir ifade kullanıyor. Ama bunu bulamıyor. Daha sonra Chadwick isimli bilim insanı buluyor. O zaman ikinci yargı yoktur. Üçüncü yargımıza baktığımızda pozitif yükün tümü çekirdek denilen küçük bir bölgede toplanmıştır. Evet. Bu ifade de doğrudur. Geri kalan kısmı ise boşluktur diyor. Bu durumda cevap 1-3, yani C şıkkıdır.
Yedinci sorumuza baktığımızda diyor ki bilim insanları ve onların önerdikleri atom modelleri için yukarıdaki tabloda verilen bilgilerden hangileri doğrudur denilmiş. İlk ifademize baktığımızda Dalton ismini görüyoruz ve demiş ki maddenin en küçük parçası atomdur. Bu ifade doğrudur. Dalton böyle bir ifade kullanıyor. Daha sonra atom parçalanamaz diyor. Atom içi dolu küreciklerdir falan diyor. Birinci ifademiz doğru. İkincisine baktığımızda Bohr görüyoruz. Bohr bilim adamı olarak Bohr görüyoruz ve şöyle denilmiş. Elektronlar belirli enerjiye sahip yörüngelerde bulunur. Evet, zaten Bohr atom modeli ne diyoruz? Yörüngeli atom modeli diyoruz. Çekirdek ortada ve yörüngeler var diyor. Belirli enerjileri var bu yörüngeler. İkinci ifademiz de doğru. Üçüncü ifademize baktığımızda Thomson verilmiş. Elektronlar atomda pozitif yüklü küreye homojen olarak dağılmıştır denilmiş. Zaten Thomson atom modeli üzümlü kek olarak bilinir. Kekin hamur kısmını protonlar oluşturur. Üzümler ise elektronlar oluşturur ve bunlar birbiri içerisinde homojen olarak dağılmıştır diye ifadesi var. O zaman üçü de doğru. Yani bu durumda cevap E şıkkı, yani hepsidir. 8. sorumuza baktığımızda diyor ki Rutherford atom modeli ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur denmiş. Rutherford atom modeli dediğimiz çekirdekli atom modelidir. Ortada çekirdek var. Çekirdeğin içerisinde protonlar var ve çekirdeğin etrafında elektronlar bulunur diyor. Protonlar çekirdekte bulunur ifadesi Rutherford atom modeline aittir. Elektronlar çekirdekten belirli uzaklıktaki enerji düzeyinde bulunur demiş. Bu yanlıştır. Çünkü bu ifadeyi Bohr kullanıyor. Bohr atom modeline aittir. Son ifademize baktığımızda atomun yapısında büyük boşluklar vardır demiş. Bu da doğrudur. Sonuçta çekirdek ile elektronlar arasında, yani şu bölgeler boşluklu yapıdadır denilmiş. O zaman bu durumda cevap C şıkkı, yani 1 ve 3 olacaktır. 9. sorumuza baktığımızda diyor ki Bohr atom modeli hangilerini açıklamakta yetersiz kalmıştır denilmiş. Şimdi birinci yargımıza baktığımızda enerji düzeyleri çizgi, yani ışık spektrumlarının oluşumu. Zaten Bohr atom modelinin dayanak noktası burasıdır. Çünkü Bohr atom modelinde diyor, bakın ortada çekirdek var, buralarda ise yörüngeler var. Şimdi diyor ki elektron en düşük enerji düzeyinde ise temel hal diyor. Biz bu elektrona enerji verdiğimizde üst enerji seviyesine geçer ve enerjiyi bıraktığımızda tekrar yerine döner. Yani kendi temel haline döner ve buradan aldığı enerji ışıma olarak yayar ve bu ışımayı ne yapıyor? Spektrumdan geçiriyor. Yani prizmadan geçiriyor ve kırılmasını sağlıyor. Kırılması sonucu oluşan renkli bölgelere ne diyoruz? Spektrum diyoruz. Zaten buradan enerji düzeyi kavramını Bohr Yörüngeli atom modelini çıkarmıştır. Bunu açıklayabilmiştir. Hidrojenin atom spektrumu, evet, hidrojenin atom numarası 1 olduğu için bir atom numarası 1 olanları açıklamada başarılıdır. Çok elektronlu atomlarda elektronların davranışlarını açıklayamamıştır. Zaten Bohr atom modelinin en büyük eksikliklerinden biri budur. Bu durumda cevap C şıkkı, yani yalnız 3'tür. 10. sorumuza baktığımızda diyor ki aşağıdakilerden hangisi günümüz modern atom teorisine en yakın atom teorisidir demiş. Şimdi zaten tarihsel süreç içerisinde düşündüğümüzde ilk atom modeli Dalton. Bize en uzak olan o. Çünkü atomların içi dolu kürelerdir, parçalanamaz gibi ifadeler kullanıyor. Proton, elektron, nötrondan hiç bahsetmiyor. Daha sonra Thomson atom modeli çıkıyor. O biraz daha Dalton'a göre günümüze yakındır. Daha sonra Rutherford çıkıyor. Rutherford çekirdeği buluyor. Daha sonra Bohr atom modeli çıkıyor. Yörünge kavramı, çekirdek, proton, nötron, elektron hepsinden bahsediyor. Günümüz atom modeli ise modern atom teorisidir. Buna en yakın olan Bohr atom modelidir. Yani cevap D şıkkıdır. 11. sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıda verilen yargılardan hangileri Rutherford'un yaptığı çalışmalarla ilgili çıkarılabilecek sonuçlardan biri değildir demiş. Şimdi Rutherford'un çalışmalarını düşündüğümüzde Rutherford altın levha deneyi ya da alfa saçılması dediğimiz deneyi yapmıştır. Şöyle bir altın levha üzerine alfa ışınlarını göndermiştir. Gönderdiği bu ışınların birçoğunun herhangi bir sapmaya uğramadan karşıya geçtiğini, çok az bir kısmının yön değiştirdiğini, bazılarının ise geldiği yerine geri döndüğünü görmüştür. O zaman büyük ışınların büyük çoğunluğunun karşıya geçtiğini görünce atomun büyük çoğunluğu boşluklu yapıdadır. Tam ortasında, yani bu ışınların çarptığı kısımda çekirdek vardır denilmiş. Ve geriye kalan kısımda da böyle elektronlar nedir? Bu boşluklarda geziyor ifadesini kullanmıştır arkadaşlar. O zaman birinci yargımızda diyor ki atomdaki pozitif yüklü taneciklerin toplam kütlesi yaklaşık olarak atom kütlesinin yarısına eşittir. Evet, bu yine Rutherford atom modelinde geçen kavramlardan biridir. Çünkü Rutherford diyor ki atomdaki pozitif yüklü tanecikler, yani protonların kütlesi toplam kütlenin yarısını oluşturuyor. Hatta diğer yarısını sanırsam nötr tanecikler oluşturuyor diyor ama nötr tanecikleri bulamıyor. Onu Chadwick daha sonra buluyor. O zaman birinci yargımız var. İkinci yargımıza baktığımızda atomun büyük bir kısmı boşluklardan oluşuyor diyor. Az önce bahsettik. Işınların karşıya geçmesinden böyle bir sonuca ulaşıyor. Üçüncü yargımıza baktığımızda pozitif yükün tümü ve elektronlar çekirdek denilen küçük bir bölgede toplanmıştır diye bir ifade kullanmış. Bu olmaz. Ortada çekirdek var, protonlar bunun içerisinde, elektronlar ise boşlukta geziyor diye söylemiş. O zaman bu durumda cevap C şıkkı, yani yalnız 3'tür.
12. sorumuza baktığımızda diyor ki Thomson atom modeli ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Thomson atom modeli üzümlü kek modeli olarak bildiğimiz atom modelidir. O şekilde düşünürsek. Birinci yargımıza baktığımızda diyor ki elektron adı verilen atom altı taneciklerin varlığından bahsedilmiştir. Doğrudur. Atomun içerisinde hani üzümlü kek dediğimiz hamur kısmını protonlar yani artı yüklü tanecikler, elektronlar ise eksi yüklü tanecikler yani üzüm içerisindeki kekin içerisindeki üzümler, bunlar birbiri içerisinde homojen olarak dağılmıştır denildiği için elektrondan bahsetmiştir. Atomun yapısı üzümlü kek modeline benzetilmiştir. İkinci yargımız da doğrudur. Az önce söyledik. Atomdaki protonlar ile nötronların sayılarının eşit olduğundan bahsedilmiştir denilmiş. Thomson atom modelinde nötronla ilgili bir ifade yoktur. O zaman bu ifademiz yanlıştır. Atomdaki protonlarla elektronların sayısının eşit olduğunu ve atomun nötr olduğunu söylemiştir. Üçüncü yargımız yanlıştır. Bu durumda cevap B şıkkı yani 1 ve 2'dir. 13. sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıdaki ifadeler hangi bilim adamlarına aittir denilmiş. Şimdi birinci yargımıza baktığımızda atom çapı yaklaşık 10 üzeri eksi 8 santimetredir denilmiş. Bu Thomson atom modeline geçen bir ifadedir. İkinci ifademize baktığımızda diyor ki bir elementin bütün atomları şekil, hacim ve ağırlık bakımından birbirinin aynısıdır. Bu da Dalton atom modeline ait bir kavramdır. Daha sonra bu ifadenin yanlış olduğu, çünkü izotop atomların proton sayıları aynı olsa bile kütle numaralarının ve nötronların farklı olduğu bulunmuştur. Bu şekilde de bu ifadenin günümüzde yanlış olduğu biliniyor. Üçüncü yargımıza baktığımızda elektronlar çekirdek çevresindeki dairesel yörüngelerde hareket eder demiş. Yörünge kavramı da hangi atom modelinde geçiyor? Bohr atom modelinde geçiyor. O zaman bu şekilde şıklara baktığımızda cevap B şıkkı olacaktır. Birinci sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıda verilen bilim insanlardan hangilerinin atomla ilgili görüşleri doğru verilmiştir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi ilk ifademize baktığımızda diyor ki Rutherford atomların büyük bir kısmı boşluktur denilmiş. Yani bu ifademiz doğrudur. Çünkü Rutherford altın levha ya da alfa saçılması dediğimiz deneyi yaparak şöyle şurada bir altın levha var. Bunun üzerine alfa ışını gönderir ve ışınların birçoğunun karşıya herhangi bir sapmaya uğramadan geçtiğini görünce atomun büyük bir kısmı boşluktur demiş. İkinci ifademize baktığımızda Thomson elektronlar çekirdeğin etrafında dairesel bölgelerde hareket eder denilmiş. Bu yanlıştır. Çünkü bu ifade Bohr atom modeline geçiyor. Yörünge kavramına denk geliyor. Onun için Thomson'ın atom modelinde böyle bir ifade yoktur. Thomson üzümlü keke benzetmiştir. Kek kısmını pozitif yükler, üzüm kısmını ise Nedir? Negatif yani elektronlara benzetmiştir. Bohr elektronlar atomda rastgele bölgede homojen olarak dağılmıştır demiş. Bu da yanlıştır. Çünkü bu ifade modern atom teorisinde geçiyor. Ve nedir? Çekirdeğin etrafında böyle elektron bulutları olduğunu söylüyor. O zaman üçüncüsü de yanlıştır. Bu durumda cevap A şıkkı. Yani yalnız birdir.